Şimdi öğrencimiz yine park yerine girecek. dört numaralı park yeri bizim. Bir burada duba var, bir burada var. İki tane de arkadaki yuvarlak noktalarda duba olur. Öğrencimiz e, dubayla arasındaki mesafeyi çok güzel ayarladı. Gerçekten güzel ayarladı. Biraz daha ilerle, ilerleyip arka sağ tekerini dubamızın tam karşısına alacak şimdi. Biraz öne doğru ilerle. Dur burada. Harika. Tam olarak durması gereken yerde durdu. Bu şekilde girerse dubalara kesinlikle vurmaz. Tam sağ yapıp vitesi geriye alıyor şu an. Tamam, geri vitesi aldı. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Harika. Şimdi adım adım geri gidecek. Yavaş yavaş gidecek. Ne diyoruz biz buna? Tosbağa style. Tamam mı? Tosbağa style geri geri ilerliyor. Sol arka tekeri bu devletin sarı çizgisi. Sol arka tekeri devletin sarı çizgisine temas ettiği anda durması gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha ilerliyor. Çok güzel geliyor. Bu hız harika. Ahsen Hanım harikasınız. Tebrik ederim sizi. Biraz daha yeterli. Harikasınız, bravo. Buradaki ayarını da e, çok güzel gerçekleştirdi. Direksiyonunu tam sol yapıyor. Harikasın. Yine adım adım yavaş yavaş geri geliyoruz. Burada bir duba, burada da bir duba var arkadaşlar. Arabamız kaldırımdan elli santim uzağa park edilemez. Bu sınır çizgisi. Lastiklerin ikisinin de sarı çizgiye temas etmesi gerekiyor. Ya da sarı çizgiyle kaldırım arasında olması gerekiyor. Ve arabamızın kaldırıma paralel olması gerekiyor. Yeterli. Harika. Arkadaki dubalarla mesafesi harika. Tam olarak çizginin üzerinde durdu. Arada da durabilirdi. Direksiyonunu bir tur daha sağa yapar mısın? Tamam. Lastiklerini dümdüz yaptı. Harika bir park gerçekleştirdi. Tebrik ediyorum kendisini. Şimdi parkımı tamamladım diyecek. Çıkış onayını aldıktan sonra vitesi bire alıp tam sol yapması gerekiyor direksiyonu. Şimdi çıkışa başladık artık. Sınırsız manevra hakkımız var. Bir kere de girdiği için araç bir kere de tekrar dışarıya çıkabilir. Sinyalimizi verdik, vitesi bire aldık. Yine adım adım ilerliyoruz. Adım adım ilerliyoruz. Tosbağa style. Yine sol arka teker sarı çizgiye geldiğinde durmasını istiyoruz ondan. Çünkü şerit ihlali yapılmaz burada. Diğer şeride geçilmez. Girdiği gibi çıkması için sol arka teker sarı çizgiye geldiğinde durması gerekiyor. Biraz daha ilerleyecek. Biraz daha, biraz daha ilerleyecek. Biraz daha, biraz daha. Tamam, yeterli. Çok güzel. Direksiyonu tam sağ yapıyor. Çıktıktan sonra da durup komisyon üyesini ve usta öğreticisini alacak. Eğitmeni. Devam edelim. Harika, bravo. Yine aşırı yavaş hareket ediyoruz. Ve burada duruyoruz.
Öğrencimizi tebrik ediyorum. Harika bir park yaptı. Tebrikler.